Abim kok ama kok özür dilerim Candemir abi bir denemelik koydum ya.
Oğlum artık sesi kullanıp şu yeşil ekrana vesaire koymayın kardeşim artık videonuzu. Oğlum sürekli etiketlenenlere bakıyorum, adam videoyu alıyor şöyle küçücük bir şekilde böyle yeşil ekran kardeşim artık Allah aşkına şunu koymayın ya. Oğlum artık sesi kullanıp şu yeşil ekrana vesaire koymayın kardeşim artık videonuzu. Oğlum sürekli etiketlenenlere bakıyorum, adam videoyu alıyor şöyle küçücük bir şekilde böyle yeşil ekran kardeşim artık Allah aşkına şunu koymayın ya. Oğlum artık sesi kullanıp şu yeşil ekrana vesaire koymayın kardeşim artık videonuzu. Oğlum sürekli etiketlenenlere bakıyorum, adam videoyu alıyor şöyle küçücük bir şekilde böyle yeşil ekran kardeşim artık Allah aşkına şunu koymayın ya. Oğlum artık sesi kullanıp şu yeşil ekrana vesaire koymayın kardeşim artık videonuzu. Oğlum sürekli etiketlenenlere bakıyorum, adam videoyu alıyor şöyle küçücük bir şekilde böyle yeşil ekran kardeşim artık Allah aşkına şunu koymayın ya. Oğlum artık sesi kullanıp şu yeşil ekrana vesaire koymayın kardeşim artık videonuzu. Oğlum sürekli etiketlenenlere bakıyorum, adam videoyu alıyor şöyle küçücük bir şekilde böyle yeşil ekran kardeşim artık Allah aşkına şunu koymayın ya. Oğlum artık sesi kullanıp şu yeşil ekrana vesaire koymayın kardeşim artık videonuzu. Oğlum sürekli etiketlenenlere bakıyorum, adam videoyu alıyor şöyle küçücük bir şekilde böyle yeşil ekran kardeşim artık Allah aşkına şunu koymayın ya.